İstikbale imandır ahirete iman.
Evet.
Birincisi bu.
Bir bu.
İkincisi, ahirete iman gayba imandır. Gayba iman neden bu kadar gerekli? Aslında gayba iman yine fıtratın yörüngesinden çıkmamış olan aklın varlığını peşinen a priori kabul etmesi gerektiği bir hakikattir. Çünkü biz şu alemde gördüğümüz varlık görmediğimiz varlığın içerisinde zekatı dahi etmez. Devede kulak.
Devede tüy.
Aynen öyle. Şu kainat içerisinde, sadece fiziki kainat içerisinde maddi varlıkların oranı %4'tür.
Evet. Bu da ne kadar tabii gerçek ve
%4'tür. %96 boş duruyor. Boş mu? Asla boş moş değil. Bu %4'ün de içindeki boşluğu hesap edin. Yani atomun çekirdeğiyle elektron arasındaki boşluğu tıpkı güneşle dünya arasındaki boşluk orantı birebir orantılıdır.
boşluk.
Yani füzyona uğrasa bu da çöküverse %4 falan kalmayacak.
Çöküverse. Galaksiler arasındaki boşluk, yıldızların içindeki boşluk,
Eyvallah, eyvallah. Ve maddenin içindeki boşluk.
maddenin içindeki boşluk.
Maddenin içindeki boşluk. Dolayısıyla peki gerisi boş mu? O zaman bomboş olur. Çok boş olur. Boş değil.
Bu da kadim bir tartışma değil mi? O eter meselesi. Hani eter midir, başka bir şey midir?
Yani esir, evet ama esir.
Esir maddesi.
Aslında adını ne koyarlarsa koysunlar.
Heyula.
Şu veya bu felsefi olarak veya efendim tasavvufi olarak adını ne koyarlarsa koysunlar, hiçbir yerde boşluk yok. Allahu nurus semavati vel ard.
Vel arz.
Allah göklerin ve yerin nuru. Dolayısıyla Allah'ın müdahil olmadığı hiçbir alan yok. Kainatta boşluk diye bir şey yok. Boşluk bizim zihinlerimizde, kaymış zihinlerimizde.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Fıtratından çıkmış akıl.
Boşluk diye eyvallah. Boşluk diye bir şey yok. Ne boşluk? Allah'ın müdahil olmadığı bir alan mı var ki boşluk olsun? Şu kozmos olur muydu boşluk olsaydı? Onun için işte cin dediğimiz hadise burada giriyor gündeme. Cin deyince avamın zihninde işte geceleri gelen, kapıyı vuran, adamın üstüne oturan, efendim gulyabani, karabasan falan.
Karabasan gibi çöken böyle hayalet nevi varlıklar.
Cin kavramı o kadar geniş, o kadar kapsamlı bir kavram ki görünmeyen varlığın tamamını içine alır.
Kur'an'da bu şekilde mi?
Kur'an'da kullanıldığı yerlerde 5 ayrı anlamda kullanılır. Bir anlamı da budur.
Görünmeyen varlıkların tümü.
İns ve cin bir arada kullanıldığı zaman insun ve laca.
Orada ikisi bir arada kullanıldığında biri görünen iradeli varlık, diğeri görünmeyen iradeli varlığa delalet eder.
Görünmeyen.
Anlatabiliyor muyum? Yani varlık çift. Tıpkı işte ahiret diyoruz. İnsanın ahireti cin. Öbürü. Yani dolayısıyla burada haddi zatında tabii buradan belki efendim Rabbukuma'daki siz ikinizin Rabbi o efendim Rahman suresindeki 31 kez tekrarlanan o ayetlerdeki o ikiniz, siz ikiniz nasıl yalanlarsınız?
Evet. Rahman suresindeki. Rabbikuma tükezziban.
Febi eyyi âlâi rabbikuma tukezziban'daki o Rabbukuma zamiri, kuma zamiri neye gider meselesi aslında işte orada tam da efendim varlığın iki boyutu.
Rabbikuma tükezziban. İki boyutu.
İki boyutu. İradeli varlığın iki boyutu na delalet eder o. Oraya girmeyelim isterseniz.
Girmeyelim ama bir kapı aralamış olduk.
Bu bir. Sadece bir eyvallah, bir kapı aralayalım.
İşaret vermiş olduk.
Evet. Evet. Yani bu konuda gerekli zihni faaliyeti gösterecek olanlara bir maya olsun.
Bir işaret yeter.
Üçüncüsü eyvallah. Ahirete iman, adalete iman.
Hı. İstikbal, gayb, adalet.
Adalet. İstikbal, gayb, adalet. Ahirete inkar eden insan adalet diye bir derdi yok demektir. Yani bu konuda ne kadar iddialı olursa olsun, eğer iddiasında samimi olsaydı ahireti inkar edemezdi. Çünkü yeryüzünde mahza adaleti bulamaz.
Evet.
Bulamaz. Düşünün, iki tane insan tipi var. Bir tanesi adil, bir tanesi ise zalim. Bir tanesi elindeki avucundakini paylaşmaya bayılıyor. Sorumluluk üstleniyor. Yoksulu gözetiyor. Yetimi gözetiyor. Yetimin gözyaşını siliyor. Açı doyuruyor. Açığı giydiriyor. Herkese yardımcı oluyor. Öbürü ise yetimin elindekini alıyor. Yetimi ağlatıyor. Yoksulun elindeki kendi 99'una bakmıyor.
Zulmediyor, gasp ediyor, öldürüyor.
Karşıdakinin birini de alıyor. Efendim herkese haksızlık ediyor, tecavüz ediyor, hakkına geçiyor. Bir ömrü buna hasrediyor ve bir biçimde kanunun elinden de kurtuluyor.
Evet.
Şimdi Allah'ınızın aşkına hangi vicdan bununla bunu aynı tutar? Eğer bununla bu aynı tutacaksa insanda, insanın içindeki iyilik ölmez mi?
O zaman iyi olmanın ne gerekçesi kalıyor?
Ne gerekçesi var?
Niye testiyi kırmayalım da suyu getirelim? Niye ahlaki davranalım? Bir gerekçe söylesinler. Bize, yani ayet hadis değil, bize makul bir gerekçe sunsunlar.
Tabii. Makul bir gerekçe sunsunlar.
<clears throat> Eğer testiyi kıranla suyu getiren bir olacaksa, zalimle mazlum aynı olacaksa, akıbeti aynı olacaksa, yetimin başını okşayıp gözü yaşını dindirenle yetim bırakan aynı olacaksa, katille maktul aynı olacaksa, cani ile efendim cinayete uğramış olan aynı olacaksa, Firavun'la Musa aynı olacaksa niye Musa olacak?
Bir de dünyevi adalet velev ki gerçekleşse bile acaba karşı taraf için gerçekten ne kadar adalet olabilir? Yani Bosna'daki bir kadın veya kız çocuğu hiçbir suçu olmadan siyasi anlaşmazlıklardan dolayı bir Sırplı tarafından durduğu yerde tecavüze uğruyor.
Uğruyor.
Ve hayatı mahvoluyor, bütün dünyası berbat oluyor. Şimdi tuttular bu Sırplıya dünyevi mahkemede 30 yıl ceza verdiler.
Verdiler. Adalet yerini bulmuş mu?
Adalet yerini bulmuş mu oluyor? Yani demek ki gerçek adalet dünyevi anlamda mazlum bakımından baktığımızda hiçbir zaman yerini bulmuyor.
Eyvallah. Mahza adalet için ahiret lazım.
Ahirete gene ihtiyaç var.
Evet. Üçüncüsü.
Gene ihtiyaç var.
Dördüncüsü ise ahirete iman, hayata imandır. Hayata. Hayatın varlığına. Çünkü yaşasak da hayattayız. Ölsek de hayattayız.
Hayattayız. Hay oluş devam.
Asıl öldükten sonra hayatta olmak hayat mucizesidir. Anlatabiliyor muyum? Hatta orada belki bir nüktede yapmak lazım. Kullu nefsin zâikatul mevt.
Zaikatul mevt.
Zâikatul mevt söyleniyor orada, buyuruluyor.
Tatma.
Entemut değil. Kullu nefsin entemut ile zâikatul mevt farklı.
Ve
Ölümü tadacak. Yani adeta tadıp geçecek. Ama ölmeyecek. Her nefis ölür değil.
Tatmada orada bir nükte var.
Eyvallah.
Yani tadıp geçiyor.
Tadar ve geçer.
Dil de öyle tadar geçer.
Aynen öyle. Tadar ve geçer. Ölmeyecek.
Muvakkat olduğunu gösteriyor. Daimi olmadığını gösteriyor.
Dolayısıyla eyvallah. Yani ahiret eşiği öbür tarafa atlamak. Onun için buradan oraya geçmek. Bu manada ahirete iman, hayata iman. Ahireti inkar, hayatı inkar. Bu hayatın bu yüzü olmuş, öteki yüzü olmuş, bu tali bir mesele.
Evet.
Ama asli olan ahireti inkar, hayatı inkardır. Zaten bir şeyin arka yüzünü inkar ediyorsanız ön yüzüne inanmanızın bir anlamı kalmıyor.
Anlamı yok.
Bu aslında bir çelişki.
Hı hı.
Paranın yazı ve turası gibi. Paranın yazısına inanıyorum da turasına inanmıyorum. Tura tarafı yoktur. Tura tarafı olmayan bir para düşünebiliyor musun?
Yani arkası olmayan bir para. Önü de yok demektir.
Evet, evet.
Anlatabiliyor muyum? Ahiretin varlığı yani saf bilinç tarafından, saf akıl tarafından, yani fıtrata sadık akıl tarafından böylesine kesindir.
Bir insan sosyal adalet istiyor. Yani diyor ki işte falanca işçiler için adalet. Burada bir insan fıtratında bunun bir karşılığı var. Yani fıtraten adalet istiyor ama gerçek adaleti istiyorsa ahirete iman etmesi gerekiyor sizin bu tahlillerinizden. Hayatın aslını ve özünü istiyorsa, hayatı gerçekten anlamlı, verimli, düzgün, nitelikli yaşamak istiyorsa gene ahirete iman etmesi gerekiyor. Yani bizim arzularımızın da gerçek adresini ahiret işaretliyor. Öyle bir tahlil ortaya çıkıyor. Peki sevgili hocam, bu dörtlü gayet güzel oldu. Tevhid, nübüvvet, haşir üçlüsünden başladık. İmanın üç temel esasından başladık. Sonra da ahiretin dört inancı, dört şeye inanmayı içinde barındırdığını söyledik.
Eyvallah.
Bir soruyla sevgili izleyicilerimizin de dünyasına bir tohum bırakarak mola rica edeceğiz. O da şu. Siz sözleriniz arasında dediniz ki ahireti bu bir şeyin sonunda gibi algılıyoruz. Bu müthiş bir algı kırılması. Yani şimdi biz bu hücreden, bu odadan çıktık, bir başka odaya geçtik. Yani ahiret bir odadan çıkıp öbür odaya geçmek gibi. Ya da bir trenin bir kompartımanından diğerine geçmek gibi anlaşılıyor. Benim sormak ve ondan sonra da ara vermek istediğim sual şu. Şimdi ve burada. Yani o dikeyliği içerisinde ahiret bilincini kuşanmak ne demektir?
Eyvallah.
Bunu bir soru olarak bırakalım o ortaya.
Eyvallah.
Bakalım nasıl bir doğaya dönüşecek.
Elimizde kalsın.
Elimizde kalsın.
Dönüşte inşallah.
Dönüşte inşallah devam edelim. Evet sevgili dostlar, bugün ahiret, kıyamet, alametleri gibi çok geniş bir çerçevede efendim ve derinliğiyle önemsediğimiz bir konuyu paylaşıyoruz. Birazdan devam edeceğiz efendim.